Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere miskrem tadında çok güzel kurabiyeler yaptım. Bu tarif gerçekten çok harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Bunlar malzemelerimiz gördüğünüz gibi. Öncelikle yüz gram margarinimiz var. Bir kaba alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir tane yumurtamızı ekleyelim. Yarım su bardağı pudra şekerimizi ekleyelim. Bir tane vanilya ekleyelim. Bu malzemelerimizi elimizle güzelce karıştıralım arkadaşlar. Birbirine iyice yedirene kadar karıştırıyoruz. Ezene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında unumuzu ilave ediyoruz. Öncelikle iki su bardağı un ilave ettim. Sonrasında yetmezse ilave ediyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yoğuruyorum şu an. Ele yapışmayan yumuşak bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Biraz daha un istiyor arkadaşlar. Bir yarım su bardağı daha un ilave edeceğim. Görüyorsunuz biraz daha un istiyor. Azar azar kaşıkla yarım su bardağı daha koydum arkadaşlar ben. Siz de kontrollü bir şekilde ilave edin. Hamur elinize yapışmayı bıraktı mı bunu koymayı bırakın. Bakın artık yapışmıyor. Yumuşacık bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi.
Hamurumuzu açma işlemine başlayalım arkadaşlar. Tezgahımıza hamurumuzu alalım. Etrafını toparlayalım. Hafif elimizle bu şekilde açalım. Sonrasında üzerine yağlı kağıt koyup açmaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Zil işaretini aktifleştirirseniz eğer yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu şekilde düzeltebilirsiniz üzerine arkadaşlar. Pürüzsüz olur. Yağlı kağıdımızı çıkartalım. Bir bardak yardımıyla, çay bardağı bu. Bu şekilde daireler yapalım. Gerçekten bu kurabiye çok güzel oluyor. Özellikle çocuklar bayılacaklar. Çünkü ortasında çikolata var. Etrafı da altı üstü de kıyır kıyır bir kurabiye arkadaşlar. O kadar ki lezzetli. Köşeden benim kızımın ellerini görüyorsunuz. Sabırsızlıkla bekliyor şu anda. Ve yedi, çok beğendi. Şimdi çikolatadan bu şekilde koyuyoruz ortalarına. Kahvaltılık çikolata bu arada arkadaşlar. İki kaşık yardımıyla tam ortasına gelecek şekilde bu şekilde eşit bir şekilde koyalım arkadaşlar çikolataları. Sonrasında hamurlarımızı üzerlerine koyalım bu şekilde. Kenarlarını bastıralım ki çikolatalar fırına girdiğinde kurabiyelerimiz eriyip taşmasın. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hepsinin üzerini kapattım arkadaşlar.
Fazlalık hamurları bu şekilde çıkartıyorum. Daha kolay alabilmek için kurabiyelerimizi. Etraflarını düzgün kapattığınızdan emin olun arkadaşlar. Çikolatalar taşmasın. Bir bıçak yardımıyla nazik bir şekilde hamurumuzu alalım. Fırın tepsimize koyalım. Yağlı kağıt koyalım fırın tepsimize. Kurabiyelerimizi döşeyelim arkadaşlar. Bu şekilde de kenarlarını kapatabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde daha da garantili olur. Bu şekilde döşemeye devam ediyorum. Kalan hamurumu da açıyorum aynı şekilde arkadaşlar. Üzerine yağlı kağıt koyup bu şekilde açmaya devam ediyorum. Merdaneyi bu şekilde döndürmeden düzeltebilirsiniz üzerine arkadaşlar. Pürüzsüz olur. Bir bardak yardımıyla bu şekilde halkalar oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi uyguluyoruz. Sonrasında kahvaltılık çikolataları ortalarına koyuyoruz. Sonrasında hamur parçalarımızı üzerine kapatıyoruz. Bunları da tepsimize döşüyoruz arkadaşlar. Kenarlarını kapatalım. Bir tepsi kurabiyemiz oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyorlar. Üzerlerine bu şekilde hafif çizikler atalım arkadaşlar. Derin çizmemeye çalışın. Çikolatalar yukarıya taşabilirler çünkü. O yüzden hafif çizikler atıyoruz. Ve fırına gönderiyoruz. yüz yetmiş derecede hafiften pembeleşinceye kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Birkaç tanesi üzerinden çatlamış. Onları da ben birazcık derin kesmişim galiba. Çizik atmışım o yüzden. Geri kalan çok güzel görünüyor. Onlar da çok güzel görünüyor ayrıca. Gördüğünüz gibi altı üstü tam eşit kızarmış. Çatlayanlar da bu şekilde. Gayet güzel. Şimdi gelin doku testine geçelim. Bakın kıyır kıyır bir kurabiye. İçinde akışkan çikolatası var. Çok lezzetli gerçekten. Miskrem tadında çok güzel kurabiyeler oldular ve çok lezzetliler. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.